Pluge ınc'ye devam ediyoruz. Ee, her zaman gibi üç dakika olacak. Ee, mutlaka bakteri falan falan filan. Hı. Ben şeyde başlamak, Türkiye'de başladım. Ama Türkiye Avrupa'yı, Asya'yı bağladığı için Türkiye'de başladım. Elması daha kolay olsun. Okey. Aha. Trafik kasıyor olabilir. Benden kaynaklanmıyor. Evet. Ee, ya şeyden Hı? Pamuk kuşlar mı? Bırak ya. Hmm. Virüs programı, virüs programı arkada çalışıyor bir e, ve kayıt programı ve bu oyun bayağı bir zorluyor, giriyor. Ee, öyle. O yüzden kötü. Aa, tamam. Tablette git ama yani tabletimi aşağılamayın. Neyse. Hmm, şeylere şey atalım. Alalım şunları. Bu arada ne olursa olsun üç video çek, üç dakika çekeceğim. Evet. E, evin şeyi var. Güzel. İlerliyoruz. E, hemen salgını ayarlayalım. Yayılma. Hmm, ikinci Türkiye hafif. Şu an soğuk mu? Değil tabii ki de. O yüzden tam bir yanlış da verebilirim olabilirim. Neden? Çünkü e, oyun bakın e, üçüncü ayı bölüm mevsiminde, yani kış olarak geçiyor. Belki soğuğa verseydim daha iyiydi. Oo baba. Kore sıkıntı. Basabilirsin. Kore sıkıntı da. Neyse. Ee, daha neredeydik? Şöyle bir yakınlaştıralım, zoom yap, zoom. Her şeyi bırakıp Türkiye'de güzel. Bu kadar zoom oluyor. Hani e, Türkiye'miz şekil şıkıl var e, burada.
Ben şey yapsaydım iyi gidim. Hadi birazdan videoyu bitireceğiz. Ee, Türkiye'de bin iki yüz şeyimiz oldu. Al şimdi şu D N A yukarıda hani baloncuklar D N A puanı, D N A kazandıkça burada hani geliştirmeler yapıyorsunuz virüsünüz hakkında, bazen kendi de gelişiyor. Çok hızlı konuştum, farkındayım. Hmm, tamam. Ee, şöyle sal yayılma. Yayılma. Ayarlayabiliriz. Hiçbir şey tabii ki de tabii tabii. üç D N A puanıyla bir şey ayarlamaya çalışıyorsun. Garip. Alttan alttan geliyor puanlar. Kendi kendinize illa baloncuğa basmanıza gerek yok. İçi içi baloncuklar şey oluyor. Evet. Tam onun, birazdan saniyeler kaldı. Kapatacağım videoyu. Hmm. Şimdi alalım. Belirtiler e, gelelim. Hayır, belirtiler değil. Bu da değil. Değil mi? Ben de unutmuşum oyunu ya. Şimdi hayvancılıkla uğraşıyoruz. Musluktan Türkiye pek fazla şey yapmaz. Türkiye hafif sıcak ülke değil mi? Ha, sıcak ülke kim? Bu kadar atıyor. Yoksa atamaz zaten.